Türkiye'de her yaştan insanın beslenme alışkanlığı nedeniyle yaşadığı birçok olumsuz sonuç var. Aşırı kilo, buna bağlı gelişen obezite ve tüm bunlara bağlı gelişen bazı hastalıklar. Sağlık Bakanlığı vatandaşı uyarmak için bir rehber hazırladı. Bakanlık yaşa ve cinsiyete göre beslenme konusunda uyarılarda bulundu. Rehberde başka uyarılar ve ilginç bir mönü var. Bakın bekar menüsünde ne var?
O diyet çok kötü bir şey ya.
365 günün neredeyse 300 günü dikkat etmiyoruz.
Çok iştahlı biriyim. Böyle bandıra bandıra yemeyi seviyorum.
Bandıra bandıra yiyenler, sağlıksız gıdayla beslenenler.
Kilo fazlalığımız var mı?
Biraz var.
Kaç kilo?
3-4 kilo kadar var.
Evet. Ödemdir onlar.
Olabilir belki de.
Hiç diyet yaptık mı?
Yok, hiç yapmadık.
Sağlıklı bir hayat için en önemli şey beslenme. Onun yolu da diyet yapmaktan geçiyor. Sağlık Bakanlığı milyonların problemi olan beslenme alışkanlığı konusunda vatandaşı uyarmak için bir rehber hazırladı. Rehberin öne çıkanı ise bekar menüsü oldu.
Bekar menüsü yok, ilk defa duyuyorum.
Bakanlığın bekar erkekler için hazırladığı menüde yok yok. O menüde çay, sebzeli omlet, zeytin, bir tatlı kaşığı bal, söğüş sebze, bir dilim tahıllı ekmek var.
Güzelmiş. Güzelmiş de kim yapacak onu? Kim yapacak? Ben yapmam, yapamam yani. Bekarım da.
Balık bile yerim ben, hamsi bile yerim.
Kahvaltıda.
Tabii, sabah kahvaltısında. Kavurma yerim, melemen yerim mesela.
O zaman menüden çıkmış oluyorsunuz ama.
Biraz evet, açmış oluyoruz.
15 kilo verdim. Boşandıktan sonra verdim zaten.
Sağlık Bakanlığı Türkiye Sağlıklı Beslenme Rehberini güncelledi. Bu rehberde yaşa ve cinsiyete göre nasıl beslenilmesi gerektiği anlatıldı. Ve son dönemde popüler olan, sürdürülebilirliği olmayan, sağlık için risk oluşturan diyetler için de uyarıda bulundu.
Bekar menüsüne göre sağlıklı bir bekar günde ara öğün dahil 6 öğün beslenmeli. Akşam yemeğinde tarhana çorbası, tavuk sote, soslu makarna, çoban salata, bir dilim tahıllı ekmek yemeli. Menü böyle söylüyor ama sokaktaki bekarların yedikleri biraz farklı.
Kuru fasulye çok severim, kavurmayı çok severim. Sebzeyi sevmem.
Ne bulursak işte dönerdi, şuydu buydu. Akşam pizza, hamburger, öf.
Fazla kilomuz var mı?
Var mı acaba? <laughs> Bilmem, görünen köy kılavuz ister mi? Çünkü hamur seviyorum. <laughs>
2 ay 10 günde 52,5 kilo verdim ben. Yemiyordum vallahi hiç.
Bakanlığın paylaştığı rehberde aralıklı açlık içeren diyet önerileri konusunda da uyarılar var. Rehbere göre yaşam tarzını etkileyen bu tür diyetler beden üzerinde olumsuz sonuçlar yaratabilir.
Düzenli bir diyetim falan yok ya açıkçası. Kahvaltıyı geç yapıp işte akşam da bir yemek yiyip aralıklı oruç oluyor gibime geliyor. Bence hiçbir tehlikesi yok. Sindirim sistemimiz dinleniyor yani sürekli ye ye ye, onun bir anlamı yok.
Tabii o kiloda obezite ve hastalık çok oluyor. Yani özellikle şeker, kolesterol yükseliyor. Ve bu sebeple de Sonuçta sağlıklı yaşamak için de elimizden gelen gayreti yapmamız lazım. Ve kendimize iyi bakmazsak sonuç kötü.